Selamünaleyküm arkadaşlar. Bunlar bizim eniklerimiz. Yeni fındığın, kurtçul fındığın, iki kurtçul fındığının enikleri. Şimdi hayvanlara şerit hapı atacağız. Onu böyle hamurun içinde atıyoruz ki şu an neyse açmayın, düşürmeyin, tekerle çekip tekerle gösteriyoruz. Böyle vereceğim ki enikleri yiyebilsinler düşürmeden. Bunun ne faydası var diyeceksiniz arkadaşlar. İçindeki parazitleri temizlemesini sağlıyor. Hayvanın içindeki pislikleri atmasını sağlıyor. Yani halk arasında kurt da diyebilirsiniz. Başka bir şey de diyebilirsiniz işte. Yani genelde kurt olarak biliniyor da mikrop diyelim. Daha genel olsun. Onları temizlemesi için oluyor. Gel. Enikler de beni ilk kez görüyor. Gel al. Elimden yedirdim. İsmail diğerini de yedir. Şuraya çağır. Dur dur dikkat et. Elinle ver, elinle. Lan diğeri kapacak. <laughs> Heh. Ha böyle tertemiz yedirdik. İşte bu kadar arkadaşlar.
Dedim vallahi ne yapayım.
Gel. Bu fındık. Fındık ne yapıyorsun? Özledin beni. Bak bakayım. Aha. Ne yapıyorsun? Geçen sene görmeyeli bir kurt çıkmıştı. Bu sene görmeyeli bir kurt daha yıktı maşallah. Gel bakayım lan. Ha, sen de beni yeni tanıyorsun. Gel. Davlu köyü Çaldağ. Enikler dur, düşürüyor mu? Ne yaptın lan? Yok, hamuru düşürmüş sadece ama hapı yemiş. Çünkü o en ortaya koyduk. Gel gel şunu da ye. Gel. Gel. Şunu da ye bakayım ha. Sen de şunu da ye. Ha. Al. Eniye böyle küçükken elinde yedireceksin ki. Büyüyünce de önünden yalı kapamıyoruz. Çok sinirli diye kendi kendine cahilce övmeyeceksin. Bana mı zıplıyorsun? Gel. Bu kadar arkadaşlar. Daha fazla uzatmayayım. Yine bol bol çekerim inşallah. Gel. Gel gel gel.